yirmi Nisan Çarşamba, Halk T V nokta com nokta T R. Mustafa Kemal Erdemol. Afganistan'ı unutmayalım. Parasını çalıyorlar. Tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı en önemli gündem maddemiz. Başladığından beri uluslararası alandaki diğer önemli sorunları neredeyse unutturdu hepimize. Dikkatleri üzerine çekmesi elbette doğal. Bu uğursuz savaş uluslararası etkili aktörlerin hesaplaşma alanlarından birine dönüştü biraz da. O nedenle uzun zaman gündemde de kalacak gibi. Savaşın unutturdu dediğim önemli konularından biri Afganistan tabii ki. Ülkenin ellerine teslim edildiği Taliban'ın canı cehenneme. Ama bu uğursuz örgüt bahane edilerek batılı güçlerin iki bin yirmi birde Afganistan Merkez Bankası'nın varlıklarını dondurması çok ciddi bir insan kıyımına yol açacak. iki nokta bir milyar A B D doları tutarındaki rezervler Avrupa bankalarında tutuluyor. yedi milyar A B D doları tutarında bir kaynak da A B D bankalarında. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden on bir Şubat'ta dondurulan Afgan varlıklarının yarısına el konulmasını emretmiş, tazminat olarak on bir Eylül iki bin bir kurbanlarına verilmesini şart koşmuştu. Bakın bu tek kelimeyle eşkıyalıktır. on bir Eylül saldırılarını gerçekleştirenin El-Kaide olduğunu söyleyen Amerika, bu örgütün günahını Afganistan'a yükleyerek Afganistan halkının parasına çökecek. Birleşmiş Milletler tahminlerine göre kırk iki milyonluk Afganistan nüfusunun yaklaşık yirmi üç milyonu açlıkla karşı karşıya. on üç milyon çocuk insani yardıma muhtaç. Neredeyse dört milyon çocuk yetersiz besleniyor. bir milyon çocuksa açlığın pençesinde. Birleşmiş Milletler, dünyanın şimdiye kadar tanık olduğu en korkunç insani krizlerden birinin yaşanacağı konusunda uyarılarda bulunuyor. Çünkü ülkede kıtlık var. Bunun ilk nedeni son yıllarda yaşanan büyük kuraklık. Üstüne Covid on dokuz salgını geldi. Amerika öncülüğündeki emperyalist güçlerin çekilmesiyle bu ülkelere bağlı olan ekonomisi de çöktü Afganistan'ın. Ülkeye yapılan dış yardımlar da Taliban'ın yönetimi ele geçirmesi üzerine kesildi. Taliban nedeniyle uygulanan yaptırımlar, ülkenin SWIFT üyesi olmaması nedeniyle küresel finans sisteminden kopuk olmasının getirdiği zorluklar, ülkeye mali yardım göndermenin de önünü tıkamış durumda. Rezervlerinin dondurulmasıyla Afganistan Merkez Bankası'nın düzgün bir biçimde çalışmasına da olanak yok. Bu ne demek? Başta sağlık çalışanları olmak üzere memurlara maaş ödeyememek, ülkenin yeniden inşasına başlayamamak demek. Şu toz duman arasında kim bu sesi duyabilir bilmem ama şu sıralar Afganistan Merkez Bankası'nın rezervlerinin serbest bırakılması için büyük bir kampanya başlatılmış durumda. Bunun yapılmasının batılı hükümetlere fazla bir maliyeti olmayacak. Ama Afganistan'ın kuraklıkla mücadelesinde çok ama çok büyük yararı olacak. Amerika'ya, Almanya'ya bu konuda baskılar yapılıyor bu yüzden.
Taliban'a olan karşıtlıkla çelişik değil bu tür bir kampanyaya destek vermek. Günahım kadar sevmem lanet örgütü. Nasyonal Sosyalist Molla gibi Taliban'ı anti-emperyalist falan gördüğümde yok. Ama rezervlerin serbest bırakılması yaşamsal önemde. Taliban'da olsa ülkeyi yöneten bu rezervler serbest bırakılmalı. Rezervlerin serbest bırakılmasından sonra Taliban tarafından çarçur edilmesini denetlemek de mümkün. Başta Çin olmak üzere, başta şimdi hayli sıkıntıda olan Rusya, Pakistan, Birleşmiş Milletler bu denetlemeyi yapabilir. İhlal durumunda Taliban'ı durduracak yaptırımlar uygulayabilir. Amerika ile Almanya, Taliban'ın yönetimde olmasını bir halkın parasına el koyma gerekçesi yapıyorlar. Biden düpedüz başkalarının işlediği suçtan Afganistan'ı da sorumlu tutarak parasının bir kısmını gasp etmeye hazırlanıyor. Hırsız bunlar. Tüm bu uluslararası gelişmeleri izlemekten başka yapacak bir şeyimiz olmayabilir. Karşıtlığımızı pratiğe dökme olanaklarından da yoksunuzdur. Olsun. Klavye karşıtlığı bile olsa itirazımız, yine de çapımızı, etkimizi küçümsemeyelim. Hiçbir yere kımıldamasak bile kendimizi bu alçaklar karşısında doğrunun yanında konumlandıralım. Kimse fark etmese bile karşılarında milyonlarca insan olduğunu hissettirelim küresel eşkıyalara. En azından vicdanımız rahatlar. Ölmek üzere olan o bir milyon çocuk öldüğünde, yetersiz beslenen dört milyon çocuk da ölüme yaklaştığında vicdanımız gerçekten acı verebilir. Afganistan yok oluyor çünkü.